Herkese merhaba. Ben Herkitaptan Bir Tutam hesabından Nur ve bu da tam bir ay sonra gelen, bir ay sonra gelen yeni videom. Ve burada da <laughs> kedim var. Merhaba da gölgem. Evet. Sen çok tatlısın. Kurban olurum sana. Tam olarak bir yıl sonra, hatta bir yıldan biraz daha fazla bir süre sonra, sanırım on beş ay sonra video çekiyorum. Ve inşallah atacağım. Ve on beş ay sonra video çekmişken dedim ki neden on beş ay boyunca ben hiç video çekmedim? Bu bir senelik süreçte neler oldu? İlk olarak bunlardan bahsedeyim ki sonrasında devam etmemiz, kanalın içeriği konusunda neler olacak, neler bitecek, bu kız ne yapacak <laughs> daha net anlaşılsın. Ya da ben daha net anlatabileyim size kendimi. Aslında beni Instagram'dan takip edenleriniz varsa biliyordur süreci az çok. Neler oldu, neler bitti, ben neler yaptım diye. Ama ben bir de burada sohbet havasında anlatmak istedim. Çünkü ne olursa olsun YouTube'da anlatmak başka oluyor, Instagram'da yazmak <laughs> bambaşka oluyor. O zaman başlıyorum. Geçen bir sene içinde neler oldu, neler bitti anlatmaya. Hadi bakalım. Ben iki bin yirmi ikinin Temmuz ayında, tam olarak bir Temmuz'da internlüğe başladım. altıncı sınıf tıp fakültesi öğrencilerine intern deniyor ve aktif olarak hastanede çalışıyoruz biz. Ben de bu sürece başladım. Ve bu iki bin yirmi üçün bir Temmuz'una kadar devam etti. Zaten iki video atmışım nöbetlerle ama sonrasında video çekememiştim. Bu internlük bazen çok yoğun geçti. Gerçekten sabah yedide mesaiye gidip akşam dokuz buçuk onda çıktığım genel cerrahi günleri oldu ki bazı onkoloji nöbetlerinde ve genel cerrahi nöbetlerinde yarım saat oturmadığım nöbetler oldu. O süreç çok zordu. Yani internlüğü bir şekilde hallettik ve ben bir Temmuz'da internlüğüm bitti. altı Temmuz'da ya da dört Temmuz'da tam hatırlayamadım şu an, mezun oldum ve doktor oldum. Alkışlar. <laughs> İnternlük güzeldi ama biraz sen böyle şey gibisin. Joker eleman ve tam olarak görev tanımın belli değil. Bu yüzden internlük güzel olduğu kadar çok kötü dönemleri de geçti. Bir yerde herkes senin üstün. Çünkü sen orada hala öğrencisin ve hastaneye ilk defa hastanede çalışıyorsun. İlk defa nöbet tutuyorsun. Herkes sana bir şey yapmanı söylüyor. Ve işte net bir görev tanımın yok. Biri şunu yap diyor, biri bunu yap diyor. Kime hayır diyeceğini bilmiyorsun. Her şeye tamam dediğin anlar oluyor falan fistan. Böyle bir süreç geçti bir sene boyunca. Ve e, Ocak'ta da şöyle bir şey oldu. Ben hatta bunun bir çok zor geçen bir genel cerrahi internüm vardı benim. Onun tetiklediğini düşünüyorum. İşte sabah yedide gitmemiz gerekiyordu. İşte akşam çok geç çıkıyorduk. Çok yoğundu. Bir de sanırım bir yerde sen her şeyi mükemmel yapmak isteyince internlük çok yorucu oluyor. <laughs> O yüzden her şeyi böyle sana verilen görevi yüzde yüz sarılıp hayır bu benim görevim <laughs> diye yapmaya çalışmayın. Çünkü gerçekten siz yıpranıyorsunuz en sonunda.
Ve benim genel cerrahi nöbetlerimin çok kötü geçtiği günlerde ben böyle bir gün uyandığımda yüzümün her tarafında böyle kapalı komedon gibi diyebileceğim sivilcemsi tarzı bir şeyler çıkmıştı. Ve ben ilk başta stresten dolayı işte böyle komedon, sivilce tarzı bir şey çıkarıyorum sandım. Onları geçirmeye çalıştım. Asla geçmediler. Ve tamamen benim hatam olarak bir dermatoloji uzmanına da ya da asistanına da gözükmedim. Sonra bunun sonrasında interneye devam edince e, ettikçe ya da işte akşam yemeklerini hastanede yemeye daha sık başladım. Çünkü acilde nöbet tutarken bizim şöyleydi, işte pazartesi gece nöbetçiyim ben. altıda başlıyor. Akşam yemeğini hastanede yiyorum. Salı günü çıkıyorum. Salı evdeyim. Çarşamba yine hastanedeyim. Böyle neredeyse iki ay geçti. O süreçte ben de çok fazla hastanede yediğim için benim normalde bazı yemeklerden sonra olan karın ağrılarım çok fazla artmaya başladı. Ve ben artık karın ağrısından böyle kıvranacak düzeye geldiğimde de bana çölyak testi yapıldı. Ve bunun <laughs> devamında işte çölyakta kan testlerim pozitif çıktı. Sonrasında endoskopiye girdim, biyopsi alındı, biyopsi sonuçlarım çıktı ve ben çölyak tanısı aldım. Ve ben on sekiz Ocak'ta bir sene olacak, bir senedir çölyakla yaşıyorum. Tamamen glutensiz besleniyorum. Bu da dışarıda yememi ya da işte bazı zamanlarda hastanede yemek yememi çok kısıtlıyor. Evet, hayatımda olan en büyük değişikliklerden bir tanesi bu sanırım. Ee, o yüzden bu kanalda artık bol bol çölyaktan ya da glutensiz beslenmenin ne demek olduğundan bahsederken beni duyabilirsiniz. <laughs> Ee, bu çölyak hakkında çok fazla soru var ve çok az bilgi var etrafta. Aslında çok sık görülen bir hastalık ama Instagram'da daha sık duyulsa da TikTok'ta ve YouTube'da çok az içerik gördüm. YouTube'da bir kişinin videosunu gördüm. Sadece çölyak tanısı almış biri nasıl aldığından, sürecin nasıl olduğundan bahsediyor ki ben tanı alma sürecinde onun videolarını izlemiştim. Bu yüzden buna dair de video çekmeyi planlıyorum. İşte ayrıntılı olarak nasıl tanı aldım, ne oldu, siz nasıl tanı alabilirsiniz, ne gibi semptomlarım vardı, süreç nasıl işliyor, ne yiyebiliyoruz, ne yiyemiyoruz falan bunlardan bahsedeceğim zaten. Şu anda da hala antikorlarım tam olarak sıfırlanmadı. İlk seneye geçince iki senelik süreç içinde sıfırlanması bekleniyormuş. Benim bayağı azaldı ama eksi diyebileceğim düzeyleri daha düşmedi. Onu düşürmeye çalışıyorum. Büyük ihtimalle önümüzdeki hafta tekrardan kan testi vereceğim. Bir arada endoskopiye tekrar girmem gerekecek. Bu gibi süreçlerden geçtim. <laughs> Sağlık konusunda da beni biraz zorlayan bir sene oldu. Ve ilk başta kabullenmesi çok zor oldu. Çünkü kendimi hiç çölyak olarak düşünmemiştim. Semptomlarımın çölyak olabileceği pek aklıma gelmemişti. Biri acaba sen çölyak mısın dediği için ben acaba çölyak mıyım diye düşünmeye başladım ve iki hafta içinde falan da tanı aldım ve çok aniydi. O yüzden benim bir anda her gelip sen hayatın boyunca yediğin çoğu şeyi yiyemeyeceksin artık demesi birinin.
Ona alışma sürecinde bayağı zorlandım. Ve ilk başta ama şu an bayağı iyiyim. Çok güzel kabullendim ve çölyakla yaşamayı çok alıştım. Ve seviyorum da yani sanırım artık normal bir şey gibi geliyor bana ve çölyakla olmak normal hayatımdan çok fazla zorlamıyor beni. Alıştığım için. Normalde zor çünkü çok az yiyecek, içecek, şu bu bulabiliyoruz ama şu an iyiyim. Hayatımdaki en büyük değişikliklerden biri demiştim. En büyüğü bu değilse ne derseniz evlendim. Ve bakın yüzüğüm var. <laughs> Hatta şimdi size bir tane video var kanalımda. İlk defa nöbet tutuyorum diye. Bizim tam olarak tanışmamız mı diyeyim? Böyle tam olarak flörte başlamamız mı? Aslında o videoda. O videoda böyle bir kesik dört saat var. <laughs> Ben orada yokum, videoyu tamamen işte böyle öğlen başlatıp akşama dönüyor. Arada iş yaptım falan yazmışım. Arada iş yaptım ama genelde o dört saatin çok büyük bir kısmında şu anki eşim olan Bey'leydim. Ben internliğe başlamadan iki hafta önce tanıştık. Ve sonrasında zaten bir ay içinde falan sevgili olduk. Ve süreç çok hızlı bir şekilde ilerledi. Ben Mart'ta evlenme teklifi aldım. Hemen kabul etti. <laughs> Hatta evlenme teklifinin de videosu var yine hem burada hem Instagram'da. Nisan'da, otuz Nisan'da nişanlandım. Evde çok tatlış bir nişan oldu. Az kişiyle, on altı on yedi kişilikti. sekiz Haziran'da da nikah kıydık biz. Nikahı biraz erkene çekmemiz gerekti. Çünkü bir takım sağlık problemleri vardı. Ve şu anda da düğün hazırlıkları yapıyoruz. iki bin yirmi dört senesinde inşallah düğünüm olacak. Ve o yüzden de çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. altı aydır evliyiz. Ama şu an daha ayrı eve çıkma durumunda değiliz. O yüzden ben hala annemlerleyim ve hala bu kitaplarlayım o yüzden. iki bin yirmi üçte bu video çekmediğim dönemde beni en çok zorlayan şeylerden bir tanesi de T U S çalışmaktı. E, tıpta uzmanlık sınavına girmem gerekiyordu ve ben e, Temmuz'da mezun olduktan sonra tamamen T U S çalışmaya <laughs> verdim kendimi ve manyak gibi ders çalıştım. Yani günde on saatleri, on üç saatleri gördüğüm oldu. Ve gerçekten günde on saat ders çalışırken Instagram'a bile bir şey atmaya zor vakit buluyorsunuz. Zaten bakın bu okuma kitaplarının yanına bir sürü T U S kitabı da dizildi ve bunların çoğu da boş çünkü çözecek zamanım da olmadı. Ben zaten internlükte kitaplarımı doldurdum ve bir kısmını bir tekrar atmıştım ama bu çok fazla çalışma dönemine Temmuz'da girdim. Bu arada video çekmememin bir sebebi de T U S'tu. Çünkü ders çalışmıyor bile olsanız aklınızda sürekli benim T U S çalışmam gerekiyor gibi bir fikir oluyor.
Ve bu gerçekten insanı çok zorluyor. Çünkü boşsunuz. Mesela başka bir şey yapabilirsiniz. O an kitap okuyabilirsiniz, dizi izleyebilirsiniz. Ama sürekli benim TUS çalışmam lazım. Ben bunu yapacağıma TUS çalışabilirdim gibi bir düşünce oluyor. Ama TUS da çalışmıyorsunuz. Yani ben çalışmıyordum. O yüzden de mesela video çekmek bana kendimi suçlu hissettiriyordu. Vicdan azabı çekiyordum TUS çalışacağıma dair ama TUS da çalışmıyordum. Yani böyle o kadar saçma bir bir sene <laughs> geçti ki bu yüzden. Ama çok şükür TUS benim açımdan iyi geçti ve istediğim bölüme gittim. Ben psikiyatri asistanı oluyorum. <laughs> Bilmeyenler varsa hatta bakın burada da psikolojiye giriş diye bir kitap aldım. Bunlar hep genellikle Instagram'da psikolojiye dair eğitim ya da ilgisi olanların önerdiği kitaplar. Akdeniz Üniversitesi'ndeyim yine. Orada psikiyatri asistanlığına başlayacağım. Daha başlamadım çünkü <laughs> çok fazla şey yaşanmış bir senede. Çünkü şöyle, ben mezun olduktan sonra işte iki ay TUS çalıştım, yirmi dört Eylül'de TUS'a girdim ve yirmi dokuz Eylül'de de atandım. Ben Antalya Şehir Hastanesi'ne atandım. Ama ilk başta görevlendirmeyle başka bir hastaneye başladım. Yani neredeyse Antalya'da çalışmadığım büyük hastane kalmadı. <laughs> Şimdi psikiyatriye de eğitim araştırmada başlayıp sonra görevlendirmeyle Akdeniz'e gideceğim. Orada bir gariplik, bir şeyler varmış. Tam bilmiyorum, öğrenmedim daha başlamadığım için. Antalya Şehir Hastanesi'ne atandım ama Atatürk Devlet Hastanesi'nde çalışmaya başladım pratisyen hekim olarak. Ee, o süreçte de işte primer hasta bakıyorum artık. Doktor gibi çalışabiliyorum. Bunun artıları kadar insanı geren tarafları da çok fazla var. Benim şansım uzmanların olduğu büyük bir hastanede çalışıyor olmaktı ve çok fazla imkanı var. İşte B T'si var, ultrasonu var falan fistan. Bu iyi bir şey. Şu an orada çalıştığım için psikiyatri kazandığım belli olsa da daha gidemiyorum. Çünkü bana o hastanenin ayrılış için izin vermesi gerekiyor. Hani bizim sen gitsen de acili döndürecek kadar yeterli elemanımız var, sen gidebilirsin diye. Benim de o ayrılış yapmama iki bin yirmi dörtün Ocak ayı gibi izin verecekler gibi görünüyor şu an. O yüzden ben hala acilde nöbet tutmaya devam ediyorum. Hatta yarın yine yirmi dört saatlik nöbete gideceğim. İnşallah psikiyatriye başlayacağım asistan olarak. Asistanlığın da nasıl olduğuna, nasıl gittiğine dair hiçbir bilgim yok. Ve böyle bir şeyleri bilmemek beni geriyor. O yüzden şu an hayatımın daha stresli bir dönemindeyim. Aslında daha erken video çekebilecek zamanım vardı ama sanırım bir şeylerin sürekli belli olmaması ve hayatımın böyle bir şeylerin çok çabuk, çok hızlı değiştiği bir döneminde olmak beni gerdi ve video çekmekten de sürekli kaçtım. Yani bu yüzden videolar çekemedim bir senedir. Neler olmuş? Evet, internlük yapmışım. Tıp fakültesinden mezun olmuşum. E, mecburi hizmete atanmışım. Psikiyatri TUS kazanmışım. Psikiyatri kazanmışım. Evlenmişim. Çölyak olmuşum. Evet, bu gibi. Bunun dışında anlatacağım da ufak tefek şeyler çok, yani genel olarak bu kadardı. Bundan sonra da nasıl gideceğini tam bilmiyorum. Yeniden kitap okumaya dönmek istiyorum. Ama hala doğru dürüst okumadım. Yani iki üç tane kitap oku- okudum. Paylaştım Instagram'da. Neden bilmiyorum ama çok uzun bir süre kitap okumayınca sanırım tekrar dönmek insanı çok zorluyormuş. Bunu öğrendim.
Ama okumayı çok özledim ve kitap okuyacağım. Bol bol kitap okuyacağım. Sadece bu bir senelik süreçte sanırım okuma zevkim bir tık değişmiş gibi hissediyorum. Çünkü eskiden çok heyecanla okuduğum bazı kitaplara şu an elim çok gitmiyor. Ve başka tarzda kitaplar okumak istiyorum. O yüzden sanırım bunu da sizinle beraber keşfedeceğim. Aslında yine de eski tarzda da okumak istediğim çok kitap varmış. Yine de kafam karışık. Tam ben de karar veremiyorum ne yapmak istediğimi. E, psikiyatriyle alakalı videolar çekmek istiyorum. Tabii biraz ben de öğreneyim, beraber öğrenelim. İşte işi nasıl, ne oluyor, ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Çölyak hakkında videolar çekeceğim. İşte artık yavaş yavaş e, ev kurma dönemine giriyoruz. Beyaz eşya al-, aldık. Hatta geçenlerde yeni. İşte ev bakacağız, ev yerleştireceğiz falan filan. Bunları da belki vloglarım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Çok güzel umutlarım var. Çok güzel şeyler yapabilirim diye düşünüyorum. Çünkü artık bunlara daha fazla ağırlık vermek istiyorum. Neden bilmiyorum. Bir seneyi çok kendi yaptıklarımdan ve kendi yapmak istediklerimden uzak geçirdim. Artık daha böyle sakin bir dönemdeyim. En azından belli bir süre için bir şeyler net ve bu süreyi daha kendim için ya da daha verimli değerlendirebilirim diye düşünüyorum. Umarım <laughs> düşündüğüm gibi de olur. Evet. Bir sene bu yüzden yoktum. Yani tam bir nedeni de var mı? Tam bir nedeni de yok. Yoğundum. Hayatımda başka şeyler oldu. Bu süreçte YouTube'a zaman ayırmak zordu. Ve ben YouTube'a ayırabileceğim zamanda başka şeyleri ayırmayı tercih ettim. Ya da YouTube'a zaman ayırmaktan korktum. Ya da YouTube'a zaman ayırmak beni üşendirdi falan fistan gibi sebeplerle. Ama bundan sonra düzenli video atmayı planlıyorum. Ama tam olarak nasıl video çekiyordum, ne çekiyordum o konudan da net emin değilim. Eğer sizin şunu çek, bunu çek dediğiniz şeyler olursa tabii ki yorumları bekliyorum. Bunun dışında Instagram hesabım Herkitaptan bir Tutam. TikTok hesabım da var. Orada da vlog paylaşıyorum. Orası daha boş beleş eğlendiğim bir platform. Orası da Herkitaptan bir Tutam. Bu kadardı. Sizinle tekrar konuşmak bana çok iyi geldi. Çünkü geçen bir seneme dışarıdan bakmış gibi hissettim. Umarım dediğim gibi olur ve video çekmeye devam ederim. İstediğiniz videolar olursa bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Öpüldünüz.